Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dinleyenler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti İslam dininin iki temel kaynağıdır. İslam dini bu iki kaynak üzerine bina edilmiştir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde hem kendisine hem de peygamberine itaati emrediyor. Bir başka ayeti kerimede Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme itaatin Allahu Teala'ya itaat sayılacağı bildiriliyor. Biz de yapacağımız derslerde bir hadis-i şeriften yola çıkarak Peygamberimizin bizlere olan rehberliğini ve örnekliğini öğrenmeye ve hayatımıza yansıtmaya gayret edeceğiz. Bu dersimizin konusu Müslümanın güvenilir bir kişi olmasıyla ilgili. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. El müslimü men selimel müslimûne min lisanihi ve yedihi. Müslüman, Müslümanların dilinden ve elinden salim olduğu, emin olduğu kimsedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünde Müslümanda bulunması gereken en önemli özelliği açıklıyor. O da Müslümanın dilinden ve elinden başkalarına zarar gelmemesi. Müslümanın güvenilir bir kimse olması. Müslüman ismi hadis-i şerifte geçen selime kelimesinden türemiş, meydana gelmiş bir kelimedir. Buna göre selam ve afiyet, barış ve esenlik, güven ve güvenilir olma Müslüman kelimesinin içindeki anlamlardır. Bu anlamlara ve bunun gerektirdiği hallere, davranışlara Müslümanın sahip olması gerekiyor. Okuduğumuz hadis-i şerifin devamında mümin, insanların canları ve malları hususunda kendisinden emin olduğu kimse olarak tarif ediliyor. Vel mü'minü men eminehun nâsü alâ dimâihim ve emvâlihim. Mümin, insanların canları ve malları hususunda kendisinden emin olduğu kimse buyuruluyor. Bu sebeple Müslüman güvenilir bir şahsiyet olmalıdır.
Güven toplumu olmanın ve insanların birbirine güvenmesinin yolu buradan geçiyor. Peki bir insan nasıl güvenilir bir kimse olacaktır? Bu önemli sorunun cevabını da Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden öğreniyoruz. Bir cümleyle söyleyecek olursak, güzel ahlakı yaşayarak ve dürüstlüğü elde ederek, dürüstlük esasına göre hareket ederek bir kimse güvenilir bir insan olacaktır. Bir Müslümanın üzerinde güzel ahlakla ilgili niteliklerin ve vasıfların artması gerekiyor. Bazı örnekler verelim. Hakkaniyet, kardeşlik hukuku, sadakat, istikamet gibi güzel nitelikler, esaslar ortaya çıkmalıdır. Güvenilir bir kimse olmak için güzel ahlaktan sonra dürüstlük esası üzerinde duruluyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti kerimesi de bu esası belirtiyor. Bu emir uygulanırsa, yani emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetini uygulama noktasında bir gayret gösterilirse ve bizi aldatan bizden değildir hadisi şerifine göre, düsturuna göre hareket edilirse, işte o andan itibaren insanlar birbirine güvenmeye başlayacaklar. Yüce Rabbimiz bizleri dilinden ve emin, elinden başkalarının emin olduğu, salim olduğu, güvenilir olma vasfını üzerinde taşıyan kullarından eylesin. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi üzerinize olsun kıymetli kardeşlerim. Burada sohbetimizi noktalamış oluyoruz.